Hiçbir şey çekmemektense size en azından bir şeyler göstereyim dedim gençler. Garajıma hoş geldiniz. Bak ne zamandı, kaç? yirmi yirmi beş gün mü oldu? Güya ben bunun bütün safhalarını tek tek yapılış safhalarını sizinle paylaşacaktım. Dımdı da dımdım. Ne kazın ayağı öyle değilmiş. Öyle e, pis işlerle uğraştığım için hakikaten hem bu işi yapıp hem video çekmek gençler çok zor. Maalesef bakın bu astarlı hali daha da bitmedi. Boyam bitti ya. Tam sokağa çıkma yasaklarında astar yetmedi ve bitti. Şimdi gideceğiz bir yerlerden astar bulacağız. Ee, siparişle miparişle online şöyle böyle bir şekilde bulacağız. Ondan sonra cığıma size şöyle bir kısa bir güncelleme yapayım dedim. Ya yarım kaldı baksanıza. Şuraya geldim. Tam bu arka kapıda şurada astar bitti, yarım kaldı. Canavar gibi astar yedi. Tabi bir kutu daha alayım, bir daha döneceğim. Ya bu arabanın kasası bayağı temizmiş. Bak şimdi astarı yiyince göründü. Hiç e, zımparalıyken görmediğiniz, daha doğrusu zımparalıyken gördüğünüz bir sürü şey aslında hiçbir şey değilmiş. Ve biri dışarıdan gazladı. Neyse. Ya işte göstereyim dedim. Bak içini de göstereyim size. İçinde ne oluyor, ne bitiyor. İçinde hiçbir şey olmuyor. Henüz hiç böyle her yeri kapalı. Böyle her yeri kapalı. Şu cam kapandı gençler. İşte ondan sonra şu cam kapandı. Şu cam kapandı. Böyle içinde henüz bir şey olduğu yok. Boyadayız. Neyse ben şimdi bir internete bir sarılayım bakayım. İnternette bir yerler belki postalama yapıyordur. Size de şöyle bir işte güncelleme yapayım dedim ya bak. Buraları yaptım yaptım yaptım. Bazı yerlere de hortumu değdirmişim, silmiş. Bu tarafı böyle kaldı bak. Bu tarafına yetmedi. Şimdi elime boya geçerse iki üç gün içinde ee, <clears throat> bu astarı burada bitireceğim. Hatta iki kat atarım. Şimdi büyük bir şey alayım da kutu. Şöyle önünü de göstereyim size. Minibüsümüz J dokuzumuz krem rengi olacak. Krem rengini ben severim. Yani o beyaz e, dolmuş minibüs halinden kurtulsun diye krem rengi olsun istedim. Gençler soracak olursanız bunu ben tek başıma yapıyorum ya. Her şeyi hayatımda ilk kez yapıyorum bakın. Tavanı dahil, yani tavanı dahil yapıldı. E, boya yapılacak. Astarı öyle atıldı. Şuradan da kağıt açılmış. Onu neyse yapıştırmam lazım. Yani hayatımda ilk kez yapıyorum. Bir ay, bir ay falan herhalde oldu buna başlayalı. İşte Çalışıyoruz. Ama kendim yapıyorum. Yani ben tek başıma. Bak bu cam da dışarıdan kapanmış hali. Şöyle kapıyı kapatayım bir daha göstereyim diyeceğim ama zaten gördünüz ya. elli kere de göstermenin alemi yok. İşte gençler, eğer dört K akrilik astar tekrar bulabilirsem internetten internetten siparişle e, devam edeceğim. Yoksa yandık. on altı, on beş, on altı gün hiçbir şey yapamayacağım. Böyle kalacak araç. Neyse. Sizi şöyle bir aydınlatayım, güncelleyeyim dedim. Yakında boya sırasında da çekeceğim. Bak boyayı kesin çekeceğim size. Ona kamerayı koyacağım sabit. Orada öyle çalışsın. Ben de çekeyim. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Bunu da böylece kısıtlamalarda seyretmiş olursunuz. Gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.